Arkadaşlar ben Uras. Bugün sizlerle birlikte Car Parking oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün Car Parking'de yeni arabamı ve garajımı göstereceğim. Yeni arabam Lamborghini arkadaşlar.
Lamborghini.
Üzgünüm. Her neyse. Bakın böyle bir arabam var. Böyle.
Oo, çok güzelmiş.
Evet, böyle bir arabam var. Toplam kaç milyon TL'lik derseniz garageniz. Garagen. Toplam 3 milyon. Ulaşıyor. Çünkü 15 tane araba var. Bir tanesi 600 binlik, bir tanesi 3 binlik arkadaşlar. Sorarsanız. Anam. Arkadaşlar bununla girmeyecektik. Pardon. Evet arkadaşlar, ben hemen halledip. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Car Parking oynamaya. Car Parking'in birinci bölümü. 2 like gelirse ikinci bölümü seçeceğim. Ve ikinci bölüm. Sonra istediğiniz yorumu yazın. Ve niye? Evet arkadaşlar. Of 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 of. Arkadaşlar arabaya bakın. Arabanın hız testini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu arabayı bugün satmaya çalışacağız.
Şarkı açacağım. Söyleyeyim bu arada.
Hayır, telif yeriz.
Açıyorum.
Açma, hayır, telif yeriz. Telif yeriz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şöyle. Kırpma gözlerini hiç. Hiç. Bu arada Noob kanal Buglime de like atın, bir de abone olun. Ve benim Ural&Uras HD hesabıma da abone olursanız çok sevinirim.
H2D değil miydi?
Bu hesap H2D. HD'ye de var. HD'yi bilmiyorlar da ama. HD'ye de.
Peki bu yayınladığın hangi şey?
Car Parking. Evet arkadaşlar, şu an adamı itiyoruz.
Oha.
Evet, bugün bu arabayı satacağız demiştim. Ama satamayabiliriz. Satabiliriz. Bu hiç belli olmaz. Belki yarın, belki yarından da yakın satabiliriz. Evet, bugün drift. Bugün satmayacağız maalesef. Satamayız da zaten. Ben size ucuz fiyatlı bir araba getireyim arkadaşlar. Alayım. Onu satmaya çalışalım. Bir gün 15.000 TL'lik arabayı alayım. Ben size sattırmaya çalışayım sonra. Ve ID'mi de vereceğim. 2 like gelirse ID'mi de vereceğim. Oyundaki ID'mi. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. İsterseniz girebilirsiniz. Bu sizin kararınız arkadaşlar. Şimdi benzin 2 liralık benzin alalım. Bakın arkadaşlar, şimdi 2 liralık benzin alacağım. Bakın 2 liralık benzin aldık. Şimdi arabayı bir güzel yaptıralım. 0 TL'ye güzel bir keser keselim. Arkadaşlar buralar çok sıkıntı oluyor. Abi Car Parking'de bize önereceğin araba nedir demişsinizdir belki.
Size önereceğim tek araba arkadaşlar bu. Bu araba. Bu arabanın özelliklerini size söyleyeyim. Şimdi Lamborghini olursa iyi olur. Lamborghini'lerin hızı fazla. Ama çok yakıyor arkadaşlar. Gerçekteki gibi çok yakıyor. Ben bir gaza basıyorum. Yarısı doluyken çoğu gidiyor. Bakın. Çoğundan fazla gitti. Yani 1 litre gidiyor yani. Bir yol gitseniz 1 litre gidiyor. O da 15-20 lira. Ya da daha fazla paralara oluyor yani.
Oha. Son çarpıyordu.
Evet. Çarpmıyor aslında. Hızlı giderse çarpmıyor. Evet. Boşu boşuna reklam geldi. Evet. Şu an 700 bin lira yazalım arkadaşlar. Sonra yavaş yavaş düşeceğiz. Alanlara göre düşeceğiz. 700 bin lira yazdım değil mi? Ha, 700 bin lira. Evet, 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 evet.
Sattığın için nasıl oldun?
Para alacağız şimdi. Satarsak para alacağız. Ha, satmazsak alamayacağız. Aha, adam geldi çarptı arkadaşlar. Bakın araba gitti. 1 milyon 400 bin mi? İyi. O kadar param yok.
Senden istiyor mu?
Arabasına karşılık. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi arabaya bir bakacağız. Evet, şimdi gelen müşterilere bakıyoruz. Şimdi müşterilerle uygulanacağız. Merhaba efendim. Arabamız 700 bin lira Lamborghini'dir. Eklentisi sarı arabadır. Sarı almadım ama sarı yaptırdım. 700 bin liradan sadece 650 bin liraya düşebilirim. Başka? No. Arkadaşlar şimdi arabayı alıp bir gezelim. Evet arkadaşlar. Evet gidiyoruz. Abi saat kaç? Saat
Gece bir neredeyse.
12.30. Ve sabah benim dersim 9.10'a geçe.
Benim de 9'da
O yüzden bugün o araba bozuldu arkadaşlar. Egzoz patladı.
Minecraft.
Minecraft yükleyemezsin ki. Bak paralı demiştim bak. Yukarıdaki değil. O deneme sürümü. Deneme sürümü paralı bile. Ha, 1 lira bile değil. 0 TL.
Biliyorum ben bedava.
Evet gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, hızı en fazla 250 görüyor. Allah çarpacağız. Evet, çarpmadık. Arkadaşlar video 10 dakikalık olacak. Çünkü az önce video yüklüyordum. Tam 26 dakikalık. Sizin için 26 dakikalık video sürüyordu. Ve o videoyu atamadım. Telefon numarası o şu bu istedi, o yüzden atamadım.
Ben de dedim.
Evet.
Ben haklı çıktım.
Noob kanal Buglim de dedi. Noob kanal Buglim. 3 abone daha arkadaşlar. 3 abone. 3 3.
Sen?
65.
Hı.
Ama arkadaşlar diğer hesapta bu 11. Anam reklam girdi. Evet arkadaşlar, bu videoya 2 like gelirse yarın bu videoya 2 like gelirse hafta sonu tamı tamına 2 video birden gelecek arkadaşlar. Yanlış duymadınız. 2 video birden. Ve hafta sonu sizinle birlikte Car Parking'le bir şey bir şey gaz oynayacağız.
Nasıl yaptın onu?
Ne anladınız? Şimdi siz bildiniz. Ama bu videoya 3 like gelmesi gerekiyor. Among Us'ın bir dahakine, yani Car Parking ikinci bölüm istiyorsanız 2 like gelmesi gerekiyor. Yani karar sizin kararınız. Şimdi ben of arkadaşlar arabam gitti. Şimdi arabamı götürmeye çalışacağım. Onun araba hala gidiyor. En fazla 50 ile gidiyor. Allah. Evet. Pazara gelen ilk gelen Mercedes'e 10K yazmış. Öyle mi? Gideyim bir bakayım. Ama 10K param bile yok. O kadar arkadaşlar, yani o kadar. O kadar ama o kadar para harcamadım. Yani 650 bin liram var. Ve bunun yarısını, 600 bin lirasını buna harcadım. Sonra biraz daha harcadım. Aa, elimde kalan 5000 TL. Evet arkadaşlar, bu arada videomuz bitmiştir. 10 dakikayı geçiyor. Bugün sizlerle bu kadar. 2 dakika daha oynayalım, tamam. Şöyle oynayalım.
Evet, bir iki dakika daha oynayacağız. Şimdi iyi gaz alıp şöyle gidelim. 15 dakikayı geçmemesi gerekiyor. Telefon numarası falan istiyor arkadaşlar. Belki aranızda YouTube kanalı olanlar da vardır. Onlara söylüyorum. 15 dakikadan daha fazla yükleyemiyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yarın 2 like gelirse Among Us oynayacağız. Ve arkadaşlar, evet, bir reklam geldi. Bunun da reklamını yapmış olduk. Bana göre arkadaşlar 3 de aynı, 14 de aynı arkadaşlar. Hiç fark etmiyor yani benim için. Ve bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölüme görüşürüz. Ve bay bay. 2 like gelirse yarın Car Parking'in ikinci bölümü geliyor. 3 like gelirse hafta sonu 2-3 video geliyor ve bye.